Ünlü oyuncu otelde kavga etti. Ali Sunal gece yarısı otel sahibiyle kavga etti. Berkay duruma müdahale edip özür diledi. Ali Sunal Bodrum'da kaldığı evin yanındaki otelden gelen gürültü nedeniyle saat 2'de otel sahibiyle kavga etti. Gürültünün saz ekibiyle şarkı söyleyen Berkay'ın villasından geldiği ortaya çıktı. Günaydın'da yer alan habere göre bu tepki otel sahibini kızdırdı. Sunal ile otel sahibi arasında itiş kakış yaşandı. O sırada yüksek sesli müziğin şarkıcı Berkay'ın konakladığı villadan geldiği ortaya çıktı. Kendi saz ekibiyle şarkı söyleyen Berkay durumdan haberdar olunca koşarak kapıya gitti ve Ali Sunal'dan özür dileyerek müziğin sesini kesti. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.